Bugün Geçmişten Gelen'de Türk düşünce tarihinin en önemli isimlerinden birini ağırlıyoruz. Millet ve kültür üzerine fikirleriyle bir çağa yön vermiş, Cumhuriyet'in fikri temellerini atan büyük bir sosyolog, şair ve fikir insanı. Hoş geldiniz Sayın Ziya Gökalp.
Hoş bulduk Sarah. Düşünceye değer veren bir platformda bulunmak memnuniyet verici. Teşekkür ederim.
Kültür, millet, ahlak, eğitim, hepsi sizin düşünce sisteminizde çok önemli yer tutuyor. Ancak son yıllarda sıkça tartışılan bir konu var. Bir dönem Lozan sonrası ortaya atılan ve uzun vadeli bir strateji olduğu söylenen Haim Nahum Doktrini. Bugünün gençliği bu kavramı daha iyi anlamak istiyor. Bu plan nedir ve böyle bir strateji sizce gerçekten var olabilir mi?
Haim Nahum Doktrini, Türkiye'nin askeri yollarla zapt edilemeyeceğini gören bazı dış güçlerin onu içeriden çökertmek için geliştirdiği uzun vadeli bir stratejidir. Bu plana göre Türkiye ekonomik olarak bağımlı hale getirilecek, eğitim sistemi bozularak gençlik köklerinden uzaklaştırılacak, toplum ise kültürel yozlaşmayla zayıflatılacaktır. Böylece silaha ihtiyaç duymadan bir milletin özüyle bağı koparılabilecektir. Böylesi planlara karşı en büyük direnç kültürel farkındalıkla sağlanabilir. Bir milletin dili, dini, ahlakı, tarihi ve estetik anlayışı sağlam olursa bu tarz sinsi girişimler başarısız olur. Ben bu yüzden her zaman şunu savundum: Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak. Bu üç unsur birlikte yaşatıldığında millet kendi benliğini korur ve her türlü dış müdahaleye karşı direnç kazanır.
Bu söylediğiniz üçlü formül çok sık alıntılanıyor. Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak diyorsunuz. Bununla tam olarak ne söylemek istiyorsunuz? Biraz daha açar mısınız?
Elbette. Türkleşmek, milletimizin diline, folkloruna, tarihine ve halk edebiyatına sahip çıkmak demektir. İslamlaşmak, ahlakımızı, maneviyatımızı ve toplumsal dayanışmamızı İslam ahlakıyla yoğurmaktır. Muasırlaşmak ise Batı'nın ilmini, tekniğini, bilim ve sanattaki ilerlemesini alarak çağdaşlaşmak anlamına gelir. Yani köklerimize sadık kalarak dünyayla yarışabilecek bir millet olmak.
Peki bugün gençlerin bu tür tehditlere karşı bilinçlenmesi için neler önerirsiniz?
Gençliğimiz kendi tarihini okumalı, halk edebiyatını tanımalı, musikimizi dinlemeli, geçmişten gelen ahlaki kodları içselleştirmelidir. Kültür dediğimiz şey, nesiller arası bir zincirdir. Bu zincir ne kadar sağlam olursa millet o kadar güçlü kalır.
Çok teşekkür ederim. Bugün sadece bir düşünce sistemini değil, bir kültürel direnci de anlamış olduk.
Benim için bir zevkti. Kültür, bir milletin geleceğe uzattığı köprüdür. Onu sağlam tutmak hepimizin sorumluluğudur.